Dünya Göz Optik işte benim stilimi sunar.
İşte benim stilimden herkese mutlu, huzurlu bir fırsat bulup dinlenmeli, vaktinizi keyif keyif kendinizde geçirmeli, huşu içinde geçecek nefis bir gün diliyorum. Kalpler ve öpücükler eşliğinde ekran başına hoş geldiniz. Efendim siz en zen halinizde huzur içinde arınırken bizim buralar boran, fırtına, kasırga. Git git bitmeyen bu mücadelede vazgeçmenin eşiğiyle kazanmanın inadı arasında gidip gelen kızlarımız çok yorgun. Baba yorgun ama hani hedefte şuracıkta uzansalar alabileceklermiş gibi ya işte. İşte o hayale sarılıp mücadeleye devam ediyorlar. 15. haftanın tam ortasında tuttukları beşer puan olsun inşallah diyerek yarışa başlıyoruz. Hazırsanız işte karşınızda işte benim stilimin muhteşem kızları.
Don't give up, 'cause we've come a little closer. Lift me up and I'll take this feeling higher. Hold my hand and we'll make it there together. It's gonna be all night, night, night.
It's gonna be, it's gonna be, it's gonna be all night. It's gonna be, it's gonna be, it's gonna be all night. It's gonna be, it's gonna be, it's gonna be all night. It's gonna be all night, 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 night.
Energy, energy, energy flow.
It's gonna be all night.
Energy, energy, energy flow.
It's gonna be all night.
Don't give up, 'cause we've come a little closer. Lift me up and I'll take this feeling higher. Hold my hand and we'll make it there together. It's gonna be all night, night, night.
It's gonna be, it's gonna be, it's gonna be all night. It's gonna be, it's gonna be, it's gonna be all night. It's gonna be, it's gonna be, it's gonna be all night. It's gonna be all night, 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 night.
Energy, energy, energy flow.
It's gonna be all night.
Energy, energy, energy flow.
It's gonna be all night. It's gonna be all night. It's gonna be all night. It's It's gonna be all night. It's gonna be, it's gonna be, it's gonna be all night. It's gonna be, it's gonna be, it's gonna be all night. It's gonna be all night.
Energy, energy, energy flow. Energy, energy.
It's gonna be all night.
Energy, energy, energy flow. Energy, energy.
Bravo! Alev ateş. Vallahi yüzünüz gülüyor çok şükür. Aramıza hoş geldiniz canlarım. Geçmiş olsun.
Teşekkür
Hani hiç olmazsa hayata dair bir emare gösteriyorsunuz, yaşam <laughs> emaresi.
Daha rahat.
Gözlerinize biraz fer gelmiş, yaşama sevinci gelmiş. Hoş geldiniz. Çok güzel görünüyorsunuz. Bol şans diliyorum. Tuttuğunuz 5 puan olsun inşallah.
Amin.
Buyurun oturabilirsiniz. Sevgili jürilerim nasılsınız? Güzide bu ne güzellik ya. Gene jean.
Evet. Yelda bunu bana hediye etmişti.
Öyle mi?
Konuğumuz, evet. Çok beğenmişti.
Bana da siyah verdi.
Güzide yakıyor bugün, yakıyor.
Evet. Teşekkür ederim. Ben de böyle dedim ki bugün bu güzel takımla ne takayım ne takayım.
Çok güzel.
Ah bak burada bir şey duruyor dedim. Aldım taktım.
Çok güzel olmuş.
Ben de çok beğendim. Değişik oldu. Çünkü biraz çok elbise elbise giydiğim zamanlar oluyor.
Çok güzel olmuş. Ay ama
Yorumlar geliyor. Güzide Hanım biraz cinle görelim sizi diyorlar.
jean işte onu da sen giyersin yani.
Evet.
Bu da daha iyi giyebilecek, taşıyabilecek kimse yok.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Valla başlıyoruz, bilmiyorum. Ben çok hazırım.
Başlayalım.
Siz de gelmek isterseniz peşimden açalım
Hazırız.
Geliyoruz.
Bugün hem de dans etmek için şeyde rahat giydik.
podyumu diyorum. Biraz hareket, aksiyon. Benim de ayaklar rahat. Biraz aksiyon yapalım.
Yani bol bol dans edelim kızlara, ne dersiniz?
Tamam, olur mu kızlar? Mecaliniz de var çok şükür. Podyumun açılışını yapıyoruz. Nadia podyumda.
We're chasing that feeling, the sun in the rearview, my eyes only on you. We're chasing that feeling, a whole new beginning. I'm finally winning. Speak your truth, you know what they say. Life's a game, do you know how to play? Need the rush circulating our veins. Head too tall in a loved up game. Gonna find the feeling, 'cause I need it. Gonna try to reach out.
Nasılsın?
İyiyim. Bugün daha evet.
İyisin, iyisin. Uyumuşsun.
Yani bir boğaz ağrısı var ama vücut olarak ayaktayım yani, iyiyim.
Ha, etler iyi.
Evet.
Vallahi güzel güzel uyumuşsun belli.
Evet, uyudum.
Dinlenmişsin. O yumuk yumuk gözlerini ne güzel uyumuşsun sen.
<chuckles> Teşekkür ederim, evet.
Çok tatlı olmuş buralar böyle.
<chuckles>
<laughs> Çok tatlı.
Evet.
Nereye gidiyorsun?
Kendime geldim. Ben ilk date'e gidiyorum.
Aa.
Kırmızılar içerisinde, evet.
Aa.
Biraz böyle hanım hanım bugün takılayım dedim.
Hanım hanım mı?
Hanım Bu benim için hanım hanım. Öykü Hanım.
Gerçekten mi?
Evet.
Ama bu yani hani yanıyor. O böyle bir durum da var yani.
Hanım olunca hiç benzemiyor bence.
<laughs> Nasıl bir hanımlık ben anlamadım bu.
Bu hanımcık.
Hani hanımmış gibi yapmacılık bence bu.
Cık işte cık o yüzden hanımcık.
<laughs> Ya evet.
<laughs>
Hanım yapmacılık.
Vanya.
Nadia merhaba.
Merhaba Vanya.
Nadia ben seni beğendim. Aslında o ceketin çok rengi çok güzel, çok patlıyor. Aksesuarlarını da çok beğendim. Bende de var zaten.
Evet gördüm sende.
O leopar çantan da bence güzel. Orada patlıyor yani şey desen olarak.
Evet.
Ben seni genel olarak beğendim.
Teşekkür ederim.
Ceyda.
Nadia iyi olduğuna sevindim. Kırmızı çok yakışmış, çok güzel gözüküyor. Ayakkabıların fazla platformlu olduğu için ben o çantada biraz emin olamadım. Çok böyle sanki kaybolmuş.
Kaybolsun.
Kaybolmuş.
Yani belki bir tık daha büyük olmasını isterdim.
Ya belki çantanın psikolojisi bozuk. Bugün kaybolmak istiyor.
Evet.
<laughs>
Kendi ruh halinde.
Ama güzel gözüküyorsun.
Yani ben niye bu kadar küçük bir leopar olarak kaldım diye depresyonda olabilir.
Olabilir. Ağlıyor şu anda.
Saklanmak istiyor olabilir. İnsan içine çıkmak istemiyor olabilir.
Evet. Evet.
Kendinden memnun değildir.
Erkeklerin de leopar sevmediğini burada öğrendik.
Belki kafasını dinlemek istiyordur.
Ben de küçük tutayım dedim. Küçük kalsın.
Ha öyle.
Erkekler benim desenimden hiçbir şey anlamıyor diye belki çok üzülmüştür.
Evet.
Yalnız hissediyordur kendisini.
Ya da güçlü kadın olduğumu şu kadarcık göstereyim diye.
Evet. Veya çanta küçük olabilir ama çanta küçük olabilir ama desenim çok büyük diyordur.
Çaktırmayayım ki yani hani <laughs> kaçmasın.
Değil mi?
Aynen. Konuşuyor. Onun anlatacak bir şeyleri var
Konuşuyor.
Ne
çantada.
Çanta, sakın kendini yalnız hissetme.
çantaymış öyle ya.
Biz buradayız.
Ha.
Seni yalnız bırakmayacağız. İyi hisset, iyi hisset.
Dişi enerjini koru.
Evet.
Arkandayız.
Enerjini koru.
Bacılar olarak arkandayız.
<laughs>
Ha, güzel gözüküyorsun, ondan puan kırmayacağım.
Teşekkür ederim.
Ayşegül.
Nadia, ceketini beğendim. Tonu, kalıbı çok güzel oturmuş üzerine. O elbisenin üzerinde şık durmuş. Ayakkabılarının deri olması olmasaydı daha iyi olurdu. Biraz çok da rahatsız etmiyor ama. Çantanı yakıştırdım. Leoparı orada çıkarman güzel olmuş. Güzel görünüyorsun bugün.
Teşekkürler. Çok benden platform giymemi istediler diye.
Yo, boyu çok iyi, modeli de iyi. Deri olması birazcık beni şey yaptı. O kadar.
Emel.
Olabilir.
Benim zaten sevdiğim bir tarz. Ceket çok yakışmış, rengi de çok güzel. Ben de sadece çanta belki bir çok platformlu modern bir ayakkabı, çanta da çok güzel ama biraz daha büyük olabilirdi ama bu da olmuş.
Hı hı.
Saçın çok güzel olmuş, hafif uçlarının dalgası, takılar da uygun, beğendim.
Teşekkürler.
Mesela burada ne mesaj aldınız mesela? Bir erkeğe verilen mesaj ne burada?
Güçlü ve iddialıyım imajı bence.
Al beni karın yap.
<laughs>
<laughs>
Al.
Ben böyle bir kadınım. Alıyorsan al, almıyorsan git.
Ne dedi? Ne dedi?
Al beni.
Su çok net. Al beni karın yap. <laughs>
Al beni karın yap diyor. Al beni karın yap.
Aa.
Çok fena.
Gizem tavsiye ederim, bilmiyorum.
Tam alacaktım.
<laughs> Var mı aldığınız mesaj? Sen
Aldık biz mesajı.
Yani ilk izlenim vardır ya, var mı buradan çıkacak?
Bu kız çok çapkın derim ben direkt.
Ben güçlü bir kadınım.
<laughs> Bundan bir şey olmaz derim, sıradaki derim. <laughs>
Çok fena.
Arkadaşım var mı derim sonra. <laughs>
Sen de az değilsin bak sen.
Sen böyle diyorsan erkeklerden nasıl beklentin
Evet.
Annem
Değil mi? Değil mi?
olsun?
Değil mi?
Yani.
diyor ki iyi ki diyor erkek değilsin anne şükret diyorum. <laughs>
Hadi git o zaman.
Gideyim.
Puan verelim.
İnşallah güzel geçer.
Puan verelim.
Puan almadım.
Aa, puan almadık. Ya hep 5 verdiğiniz için sorma ihtiyacı duymuyorum yani.
Ya Öykü Hanım ben bugün herkese 2 puan vermek istiyorum.
Artık sıkıldım.
İçimden öyle geçiyor ya.
Hep 5 veriyorsunuz. Bir tane 4 çıkınca arada ne ne ne.
Ama beşliyim şimdi.
Evet bakayım.
Bak yine beş oldu.
5 gene. Mesela 5, 5, 5.
Ay vallahi 3 vermek istiyorum ben ya. Şaka yapıyorum.
Gizem 4 vermiş, sorabilir miyiz?
Ezgi demek istiyor.
Ezgi.
Ezgi, evet.
Ezgi bir türlü Ezgi diyemedim.
Gizem dedi yine değil mi?
Ezgi 4 nereden kırdın?
Birisinden ders almış.
Çantasını beğenmedim Öykü Hanım. Ceketin güzel görünüyor. Nadia genel olarak güzel görünüyorsun. Ben bu iddiayı sevdim. Bence ilk buluşma için gayet uygunsun.
Bugün ayakkabısından
Sadece çantanı sevmedim.
Çantamı beğendim.
Daha farklı formda olabilirdi.
Tamam.
Hazır mısın?
Hazırım.
Bol şans.
Teşekkürler.
Hoş geldin Nadia.
Hoş bulduk Güzide Hanım.
Şuna bir türlü alışamadınız yani. İlk geliyorsunuz, yorum ben yapıyorum. Şimdi geliyorsunuz ya şöyle bakıyorsunuz.
Sıraları mı bilmiyoruz ki, hangi kimden başladığını bilmiyoruz.
Hangi? Evet. Bugün daha iyi gözüküyorsun maşallah.
Evet.
Yani yüzün bile çok daha iyi, dinlenmiş gözüküyorsun.
Evet. Su içtim bol bol yani.
Hah. Çünkü
Galamız falan da var hafta sonu. Kendime gelmem lazım. <chuckles> Evet.
gözler falan böyle bugün gerçekten çok sevindim iyi gözükmene. Geçmiş olsun tekrar.
Sağ olun, teşekkür ederim. Siz de çok güzel olmuşsunuz.
Teşekkür <laughs> ederim, sağ ol. İlk buluşma derken bir sevgili...
İlk date, evet.
Ha, date. İlk buluşmaya gidiyorsun. Biraz işi zor beyefendinin. Güzel. Yani mini elbise siyah. Üzerine kırmızı bir ceketle renk katmışsın. Saç ve makyajın çok güzel gözüküyor. Ayakkabılarının platformlu olmasını da sevdim. Bu
Bunu sizin için aldım. Hep bana diyorsunuz platform giy.
Yo, çok güzel olmuş. Çünkü zaten elbise çok mini olduğu için ceketle de biraz maskülenlik katmışsın, blazer ceketle. Altına da platformlu ayakkabılar. Hoş olmuş. Çantan da güzel. Çok şirin.
Ya beğendim ben seni Nadia.
Teşekkür ederim.
Bir tek hani bu ayakkabıların bilekten bağlanma durumuna ben boy olarak takılıyorum. Çünkü bacak boyunuzu gerçekten çok kesiyor. Ama şu an bu ayakkabı platformlu diye beni çok rahatsız etmedi.
Çok, evet, yüksek plat.
Eğer platform olmasaydı belki rahatsız ederdi.
Evet, olmaz tabii.
Çünkü kaldırmış seni platform. Güzelsin, sana güzel bir açılış olsun. Bereket olsun.
<chuckles> Sağ olun, teşekkür ederim.
Güzel başlayalım istiyorum. O yüzden de 5 veriyorum.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Nadia'cığım hoş geldin.
İvana Hanım, merhaba.
Esmer güzeli olarak kırmızı tabii ki çok yakışır. O leopar küçük gönderme nasıl yapılır bir örnek. Çantaya bayıldım. Hep de kırmızı çok bambaşka bir uyum sağladı. Mini ceketinin boyunu tam bitirne noktaya kadar tam sevdim tavrı. Vatkıların yerine proporsiyonunun çok güzel gösterdi. Ayakkabı gelince platform sana yakışır. Kaba göstermedi bacakları mesela. Bazen platformlar çok kaba gösterir bacakları.
Hı hı.
Bu böyle değil. Kalın topuklu olduğu için ve bantları çok kalın olmadığından dolayı gayet şık durdu ve çok tatlı görünüyorsun.
Teşekkür ederim.
Mini giydiğine rağmen hiç fazla değilsin. Onu demek istedim. Tam yerinde göre.
Teşekkürler.
Nadia,
Nur Hanım.
kırmızı çok yakışmış. Esmer'e çok yakışır.
Teşekkürler.
Ceketini ve elbiseni çok beğendim. İki tane klasik formda, her dolapta olması gereken. Biraz şöyle ceketini aç, elbiseyi görelim. Çok yakışmış. Tam küçük siyah elbise. Herkeste olması gereken bir elbise bu. Ceketin de klasik. Yakası, vatkası, her şeyi çok güzel, çok yerinde. Ben ayakkabı ve çantanı bu klasiklik için biraz spor buldum. Platform çok yakışmış ama yukarısı o kadar zarif ve o kadar klasik ki aşağıya geldiğimde kapalı ayakkabı istiyorum. Çünkü kolların kapalı, krep kumaş, çok yazda değilsin belli ki. Çok güzel bir ayakkabı, çok spor, çok modern ama yukarısı spor değil.
Bunu eskiden jeanle giymiştim ben bu ceketi.
Giymiş miydin?
Yakıştırdınız spora. Ben de ona dayanarak sporla kombinledim.
Jean'le belki evet farklı olmuş olabilir ama elbise de çok klasik bir mini elbise. Hiçbir şeyi yok, iddiası yok. Ceket de öyle. Ayakkabıyı ben kesinlikle kapalı bir böyle jilet gibi bir stiletto ve eline de siyah bir çanta isterdim. İlk buluşma için bence biraz kısa ama bu benim kendi şahsi fikrim. Ben ilk buluşmaya gidiyorsam bu kadar kısa bir şey giymezdim ama bununla ilgili bir Puan kırmayacağım. Güzel görünüyorsun. Ayakkabı ve çantanı beğenmedim.
Teşekkürler, sağ olun.
Nadia'cığım 4.9, 18.9'da günü tamamlıyorsun.
Teşekkürler.
Seni yerine alıyorum.
Bay bay.
Dünya Göz Optik işte benim stilimi sundu.